Merhaba arkadaşlar, ben İsimsiz Kahraman'dan Efe. Bugün sizlerle bir Minecraft videosunda daha beraberiz. Önce Minecraft'ı göstereyim. Minecraft diye bir dosya açtınız. Game, Launcher ve yükleniyor. Minecraft oynuyoruz. Oyunumuz Minecraft. Play demo dediğimiz zaman arkadaşlar Minecraft'ımız yükleniyor. Ve benimki gördüğünüz üzere çok çabuk doldu. Neden bu kadar çabuk doldu? Çünkü ben her zaman giriyorum. Bakın arkadaşlar doldu. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim Minecraft'ta. Ee, size ev yaptım başka bir yere arkadaşlar. Hem yeni evimi göstereyim. Yan- yanıma bir şey daha ev yaptım. Hem onu göstereyim. Tecem Van'dan Ege'ye yanıma bir ev yaptım. Bir de arkadaşlar size toprak altında çok ilginç bir şey göstereceğim. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bir deneyeceğiz. Kulaklığımı alayım ve takayım. Ve bakın arkadaşlar doldu. Şu an bakın arkadaşlar. Sizce ben neredeyim bilmiyorsunuz. Gelin bakalım. Gece. Şansınıza küsün arkadaşlar. Dışarı çıkamayız. Ama Ege'nin evini buradan size gösterebilirim. Bakın. Ege'nin evi karşıda hemen. Bakın ekrana arkadaşlar. Değil, şurada ileride. Gördüğünüz üzere karşıda evi. Sizce ben yerde miyim yoksa yüksek bir yerde mi? Tahmin edin bakalım. Bilemeyeceksiniz çünkü şu an ben video çekiyorum, cevap veremeyeceksiniz, onu biliyorum. O yüzden sabah olmasını bekleyelim diyelim. Ne diyelim? Azıcık et alayım, et yiyelim. Adamımızın karnı acıkmış. yedi tane daha etimiz var. Yiyelim. beş tane kalsın. Tekrar açalım. Etimizi koyalım. Ay, kılıcı da attık oraya. Arkadaşlar eğer dışarı çıkarsam biliyorsunuz ne olacağını. Şöyle iki pencere açalım da. Şöyle kapayım. Bakın arkadaşlar. Ege'nin evi tam karşımda. Acaba ben yukarıda mıyım yerde miyim bilmiyoruz. Değil mi? O yüzden bakın Ege'nin hatta yanında bir su şehri var. Oraya su bir şehri yaptım. Ege kirlendiği zaman oraya girip yıkanabilir oyunda. Arkadaşlar bir de merak göstermek istediğim şey birazdan göstereceğim. Korkuyorum arkadaşlar yani dışarı çıkarsam öleceğim diye ama göstereyim yine de. Şimdi bakın arkadaşlar. Yerin altında çıkış bir yer. Gördünüz değil mi bakın. Yer altında benim gizli bir çıkış şehrim var. Bunu görmüş oldunuz. Ama o da bu da değil. Yani o da bu da değil. Dediğim şey orada değil.
Dediğim şey arkadaşlar birazdan gösteririm de. Ay, evden çıktık. Anne! Anne! Kaç. Hemen. Hayır. Toprak altına girdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde girin. Ananın. Ya ulan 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 ulan. Ulan. Nereye gittik biz? Bu adam ölmüyor ya. Öldük. Ben bu zombiyi hiç sevmiyorum. Şimdi evim nerede benim? Haydi evimi de bulamıyorum. Çok güzel oldu. Karşıda. Gördüm. Burada bir zombi var. Arkadaşlar geceliğin gezmeniz hiç iyi değil. Söyleyeyim. Geceliğin gezerseniz kaçacak kendinize yer bulun, yoksa ölürsünüz. Size o kadar diyeyim. Şimdi göstermek istediğim şey burada arkadaşlar işte. Oh. Kurtulduk. Kurtulduk. Kısacası kurtulduk arkadaşlar. Videomuza bakalım kaç dakika olmuş. dört dakika olmuş. Devam edelim. Ay! Yanıma gelmişler ya. Yanıma gelenleri hiç sevmiyorum. Ya ben bunlarla şimdi nasıl baş edeceğim ya? Al sana. Arkadaşlar bakın işte Ege'nin evi burası. Ege'nin evinin yanındayım şu an. Ege'nin evini sadece şuraları. Oh arkadaşlar tamam, Ege'nin evini kurtardık. Ege'nin evi açıktı. En azından hem Ege'nin evini hem kendi evimi azıcık. Bakın arkadaşlar benim evimde hemen karşıda.
İşte arkadaşlar güneşe doğru gidiyoruz. Güneşe doğru gittiğimiz zaman zombiler güneşte yanıp ölüyor. Hoppa. Ve güneş doğdu. Ve artık zombiler yanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün cephanemi kaybettim. Ne toprağım ne silahım kaldı. Hiçbir silahım yok. Ne de bir toprağım. Hmm, arkadaşlar şimdi benim evim nerede? Heh.
Maalesef böyle bir şey olmayacak.
E gelin arkadaşlar, gelin bu nehirinde de göstereyim. Bakın şöyle.
Sohbet etmek ister ama yapılacak işlerim var. Hoşça kalın. Hadi onu yakalamalıyız. Acele edelim.
Bakın arkadaşlar, Ege'nin burada nehri var. Ege'nin nehri bu. Şu taşları kırmak çok zor. Oo! Arkadaşlar şelale bakın, kayıyoruz. Ve buradan sonra tıkanıyoruz. Ama ben burasını genişletebilirim. Su buraya gelemiyor. Oh arkadaşlar kurtulduk diyebilirim kısacası size. Oo, Ege'nin evinin yanından çıktık. Gayet güzel. Ege'nin evi tamam. Ege arkadaşlar artık Ege'nin evi tamam. Ege istediği zaman evine gelip benden alabilir. Ege şu an yanımda değil. Ben gideyim evime. Bakın. Evim burada. Şöyle. Ben ağaç üstünde yaşıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Bakın. Burada da bir gizli çıkışım var. Bakın. Benim evim burada. Bakın. Ağacın üstünde. Şu dalların üstüne yaptım. Şuraları hiç bilmiyordum. Bakın hatta şuralara falan mağara oluşturacağım. Zombilerden oluşturamadık. Heh, arkadaşlar dediğim şeyi de göstereyim. Göstermek zor. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dilerim.